Sultan Süleyman Han Hazretleri. Hünkârım, Yüce Rabbim gazanızı mübarek, kılıcınızı keskin eylesin. Sizin için dua edeceğim hünkârım. Kafirleri, düşmanları karşı zafer kazanmaz için dua edeceğim. Mihrimah'ım, harem sana emanet. Gülfem ve Afife Hatun her daim senin yanında olacaklar. Zinhar Cihangir'i ihmal etmez. Siz bizi düşünmeyin. Hasretinizden gayrı hiçbir üzüntümüz, sıkıntımız olmaz inşallah. İnşallah. Kazanınız mübarek olsun hünkârım. Amin. Allah'a emanet. İyi gözün burada olacak Merimo. Sık sık gelirim yanına. Gelmeyin sultanım. Gelmeyin. Ne demek şimdi bu? Sizinle aramızdaki tek bah hünkârımız. O burada değilken sizin yüzünüzü görmek, sesinizi duymak istemiyorum. Sultanım, münakaşanın kimseye faydası yok. Aksine birlik olup birbirimize tutunmalıyız. Vademin kanına girenlerle birlik olmam ben. Onların ellerini sıkmam. Sümbüla, Mercan Ağa. Hünkârımız dönene kadar Şah Sultan'ın saraya girmesini saklıyorum. Boyundan büyük laflar etme Mihriba. Sen ne hakla bana yasak koyarsın? Hünkârımızdan gayrı kimse beni bu saraydan kovamaz. Ben başka sultanlara benzemem. Benim adım Mihrimah Sultan. Hürrem Sultan'ın kızıyım ben. Sizi değil saraydan, istersen payitahttan bile kovarım. Kim main olacakmış, çıksın karşıma da göreyim. Sultanım, Sarayın usulleri ve tehemmüller gereği... Kes sesini! Sarayın usullerini senden öğrenecek değilim. Bu sarayda istemiyorum. Eğer gelecek olursanız... ...başta Mercan Ağa olmak üzere... ...birçok kişinin kellesi gider. Karar sizin. Bu terbiyesizliğini asla unutmayacağım benim.